Hmm.
Avrupa Yakası.
Bugün sizlere Avrupa Yakası'ndan İfot'un gizli poğaça tarifini vereceğim.
Avrupa Yakası.
Ha anne, ya o peynirli poğaçanın tarifini bir ara versene bana.
Aslıcığım annen herkese tarif marif vermez.
Aa, neden canım? Ver yazayım.
Ay bak Tahsin geliyorlar soldan soldan. <laughs> Aslında klasik bir poğaça hamuru yapıyoruz. Mayasız bir poğaça. Yani bunun içine kabartma tozu girecek. Onun altı yüz gram kadar, yüz elli gram kadar tereyağım var. İki tane yumurta kullanıyorum tarifte. Üstüne de yumurta sarısı süreceğim için sarısının bir tanesini ayıracağım. Yani aslında bir tane yumurta ve bir tane yumurta beyazını içine atacağım. dört çorba kaşığı da bayağı dolu dolu yoğurt ekleyeceğim. iki paket kabartma tozum var. Onları da ekliyorum.
Bayağı bol miktarda bir poğaça olacak.
Evet, iki tepsi poğaça çıkıyor. Şimdi gelelim bu tarifi sır haline getiren şeylere. Aslı'nın Victoria ile birlikte Cem'i etkileme çabalarından çıkan bir poğaça. Aslı yemek yapamadığı için annesinin gizli tarif defterinden tarifler araklamaya çalışıyor. Ama İfot tabii ki bu tarifleri vermiyor ve kendisi yazarak ona veriyor. Denediğinde ilk götürüyor ofise. Ofiste tabii tadanlar böyle yiyor ama İfot'un da poğaçasını bildikleri için. Hatta orada Selin diyor bunun içinde böyle baharatlar, kokulu bir şeyler eksik diyor. İlerleyen sahnelerde Aslı buluyor tarifi ve içerisindeki eksik olan malzemenin limon kabuğu ve toz kırmızı biber olduğunu fark ediyor. Aslında bu tarifin sırrı bunlar. Bir limonun kabuğunun hepsini ekledim içerisine. Bol bol böyle o ferahlığı hissedeceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar mahlep ekliyorum. Onu böyle havanda döveceğim. Toz haliyle bir tatlı kaşığı gibi düşünün. Bir silme tatlı kaşığı, bir tepeleme değil.
Peki favori Avrupa Yakası bölümünüz?
Sanırım en çok sevdiğim bölümler arasında ya güldüğüm Burhan'la Aslı evlenme taklidi yapıp <laughs> beyaz eşyalarını bedavaya getirmeye çalıştıkları bölüm vardı ya. O bölümü çok seviyorum. Burhan'ın böyle ekonomik kriz geldiğinde İfotların evine böyle bayağı çekip çevirip her şeyi geri dönüşüm haline getirdiği bir bölüm vardı. Onu da çok severim. Böyle müzikal tadında bir bölümleri vardı. O çok tatlıydı. Orada çok ben de orada olmak istemiştim böyle.
Geri dönmeyin.
Mahlebimi ekliyorum. İçerisine diğer gizli sırlardan birisi olan tepeleme tatlı kaşığı, tatlı kırmızı toz biber ekliyorum. Biraz da kekik ekliyorum. Bu da bir tatlı kaşığı kadar. Diğer malzemeler hakkında fikrim yok çünkü hani söylemiyorlar ama baharatlı bir poğaça olduğunu biliyoruz. O yüzden ben birazcık çeşitlendirmek istedim bu baharatlarla. O yüzden içerisine bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Hafif böyle acılık da versin diye. Biraz da pul biber. Bir çay kaşığı kadar o da. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Bu bütün baharatları dengeleyebilmesi için bir silme tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Şimdi yoğurmaya geçebiliriz. Kolumuza sağlık. Hop. Ben çok garipsemiştim. Çarşamba günü herkes ekranın başına geçip bir tek o dizi izliyor sanıyordum. Bir keresinde arkadaşlarım bize eve kalmaya geldi. Yemek yedik, ettik. Saat sekize gelmeye başlıyordu. Yani ben hani oturup Avrupa Yakası izleyeceğimizi sanıyorum. O yüzden hani kızlara dedim ki artık hadi salona geçelim. Televizyon izleme vakti dedim. Onlar dediler ki Avrupa Yakası izlemiyoruz ki biz. Aa dedim. Çok şaşırdım. Yani nasıl gidemezsiniz. Ay, ayıp da mı olur gitsem, gitmek istiyorum, izlemek istiyorum. Merak ettiğim bir bölüm yani şimdi yayınlanacak. Ben gidiyorum, izleyeceğim. Siz de gelmek isterseniz gelin dedim. Ben gittim salona izledim. Onlar da içeride oyun oynadı. Gitmeseydim içimde kalırdı çünkü. Merak edeceğime. Ne yapacağım ki orada Barbie bebek oynayıp? on altı eşit bezeye böldüm hamurlarımı. Hani boyutları siz ayarlayabilirsiniz ama on altı taneden böyle eşit büyüklüklerde poğaçalar çıkıyor. Üstlerini birazcık örteceğim ki kurumasın. Şimdi iç dolgusu için burada yüz elli gram süzme peynirim var. İçerisine de elli gram kaşar peyniri rendeledim. İçinde böyle eriyen bir peynir olması çok hoş oluyor. Süzme peyniri de sıcakta böyle eriyor, yumuşacık oluyor. Hani isterseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şimdi bunu ezeceğim böyle ve harmanlayacağım. İç harcım da hazır. Şimdi şekil vermeye geçiyorum. Bu arada hamuru böyle bildiğiniz tipik poğaça yapıyoruz. Anne poğaçası yani. Şöyle yaydırıyorum. İçine iç harç koyup pıt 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 sıkı kapatmak önemli sadece. Peynirler eriyen peynir dedim ya, taşabiliyor. O yüzden içini kıvıra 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 katlayacağız, koyacağız. Bu aşamada biraz sizlere test yapmak isterim.
Ne testi?
Ee, birkaç soruda ne kadar Avrupa Yakası hayranısın testi. Avrupa Yakası'nın tüm sezonlarının jenerik müziklerini düşündüğümüzde hangi oyuncunun sesini duymayız?
Duymayız.
Evet. Aşağıdaki seçenekli bir soru ama bence çok kolay bir soru. Engin Günaydın, Burhan Altıntop karakteriyle. Gülse Birsel, Hümeyra, Ata Demirer, Hale Caneroğlu, Rutkay Aziz, Vural Çelik.
Aa, bütün kadroyu saydım.
Ama çok fazla insan ama farklı sezonlarda değişiyor ya.
Aa, Rutkay Aziz.
Bildi hemen. Tek de bildi ya. <laughs> Şimdi çok iddialısın. Biraz başkalarına da hak tanı bence.
Sebep?
Onlara da şans ver. Ben zaten.
Şanslarını kendileri yaratsınlar.
Diğer sorumuza geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerden hangisini Şahika söylemiş olamaz?
Kesin bileceğim. Bu arada burada sorular var ama cevaplar yok.
Evet, cevaplar şıklı değil. O yüzden ben arada oradan bakıyorum.
Sadece şey.
Kopya çıkarıyorum çünkü aklıma tutamadım. Kop Burhan, kop.
Bunu söyledi.
Kop, Burhan Kop.
Ee, beni salon kadını çizgimden kaydırdınız.
Ya. Bunu da diyor.
Evet.
Yemek yerken oyalama beni. Kal geldi.
Hayır, Selin.
Kal geldi Selin'in lafı.
Aa, bayağı da kimin olduğunu da biliyorlar. Tamam. Ben şu, ya bu kolay bir soruydu, tamam.
Hani sorunun zordu Adile Hanım?
Şimdi zor bir soru geliyor. Dizideki hangi dört karakter birinci bölümden son bölüme kadar yer almıştır?
Aslı.
Evet.
Fatoş.
Evet.
Volkan yok.
Volkan yok.
Volkan ayrı.
Cem bence de.
Sertaç.
Ben şöyle kapat. Ha, Kubilay.
Sertaç.
Hayır, bilemediniz.
Ya bir dakika, çok şey yapıyorsunuz.
Bilemediniz.
Yağmur kim ya?
Yaprak diyor,
Ya
Evet, Yaprak İnan hocam, Yaprak.
yağmur dedi.
Bizim alanla ilgili bir soru soracağım size. Tahsin Sütçüoğlu'nun Volkan'a sürekli dükkan ile ilgili uyardığı nokta neydi? Tatlı ile ilgili değil.
Muhallebinin sütünü çalıyorlar. Az koyuyorlar, çok koyuyorlar bir şeye.
Aa. Yok, Tahsin...
söyleme.
Ha, söyle mi bulacak?
Dur da düşünüyorum. Tavuk göğsüne tavuk koymadığım mı acaba?
Uyarması gerekti. Hayır.
O da değil.
Vanilin koymamasını istiyordu tatlılara.
Aa,
Bunu sürekli uyarıyordu ona, hani girmesin falan diye.
Ama Tahsin Bey vanilya çok pahalı.
çok haklısın.
Ne yapsın Volkan da yani?
Hayır,
Ne...
Hayır.
muhallebide vanilya olmaz.
Olmaz, hani koymayın içine. Onlar da koyuyormuş ustalar filan.
Ha.
Biliyorsunuz ki Avrupa Yakası dizisine pek çok ünlü sanatçı konuk oldu. Aşağıdakilerden hangisi Bu konuklar arasında yer almaz. Sezen Aksu,
Aldı.
Oldu.
Beren Saat,
Geldi.
Kız sürdünüz onlara.
Teoman, Kıvanç Tatlıtuğ.
Teo da Kıvanç Tatlıtuğ gelmedi.
Oha. Kıvanç'tır ya.
Evet. Son sorumuzda yine jenerikten gitmek istedim. Jenerikle açtık, jenerikle kapatalım. Ata Demirer altıncı sezonda...
Fındık fıstık.
<laughs> Hayır, o ilk sezonda.
Fındık fıstık of, sensin fıstık of. Ah bize lazım of.
Jenerik müziğinin sonunda kimin taklidini yapıyor? Hangi sanatçının?
Bülent Ersoy.
Ha, çok olası. Değil mi? Aa, Müslüm Gürses.
Furkan Birdayı.
Salladı.
Tebrikler Furkan.
Vallahi salladı.
<laughs>
Avrupa yakası gönül telimizi titretiyor efendim.
Evet.
Çok güzel sorular.
Bu kadardı. Analizlerim sonucu Burak Hoca'nın yüzde doksan oranında Avrupa Yakası hayranı olduğunu düşünüyorum. İki tepsi poğaçalarım hazır. Onları dizdim. Üzerine ayırdığım yumurta sarılarını süreceğim ve üstüne de susam ekleyeceğim. Önceden ısıttım yüz doksan derece fırında. Birisini üst rafa, birisini de alt rafa yakın koyacağım ve on beşer dakika aralıklarla yerlerini değiştirip yaklaşık otuz dakika pişireceğim. Güzelce kızarıncaya kadar. Yarım saatim doldu. Üstteki raftaki poğaçalarım çok güzel kızardı. Diğerini on beş dakika sonra çıkartmıştım ya, çok altın sarısı olmamıştı. O yüzden onu da bir üst kata çıkartacağım. Birkaç dakika daha tutacağım. Rengi dönünce onu da çıkartacağım. Mis gibi sıcacık poğaçalarımız hazır. Sunumumu hazırladım. Şimdi konuklarımı çağırayım. Tadım zamanı. Gördüğünüz gibi Burak hocamın kapattığı şekiller. Bizim kapattığımız şekiller. Ya bu taşmalar olabiliyor. Bazıları sever, bazıları sevmez. Afiyet olsun. Sana ben elimle yediririm.
Çok güzel olmuş Adilem. El cihazlarına sağlık İfot'un.
Mis kokulu.
Limon hiç benim de aklıma gelmezdi ama çok güzel oluyor.
Değil mi? Mutlaka deneyin ve gün arkadaşlarınıza bunu yaptığınızda sakın sırrını söylemeyin. Tıpkı bir ifot gibi. <laughs> Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.
Ailecek seyrediyoruz, sağ olun efendim.